Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. 5. ve son videoyla bu video serisi 5 seri olacağı için, 5 bölüm olacağı için yavaştan bitireceğiz artık. Şimdi buraları gördüğümüz gibi tıklayıp kapatabiliyorduk ama bunları tıklayıp seçemiyorduk. Bize değer döndürecekler. O yüzden bunları tıklanabilir yapacağız. Şimdi radyo butona geliyorum. Ekleyeceğimiz birkaç bir şey var. Hemen şöyle şuraya virgül diyerek ekleyebiliriz. Ne ekleyeceğiz? Value değeri ekleyeceğiz. Küçüğe tıklandığı zaman küçük. Küçüğe tıklandığı zaman küçük değerini döndürsün. Bir tane de variable ekleyeceğiz. Bunun hepsine aynı eklesek oluyor. Neden oluyor? Çünkü zaten sadece bir tanesini seçeceğiz. O yüzden hepsini aynı eklesek oluyor. Şunu hemen kopyalayalım mı? Yok. Şimdi hepsine aynısını yapacağız. Value değerini ekleyelim. Şu variable'da birazdan anlatacağım neden öyle dediğimizi. Büyük diyelim. Parametreleri virgülle birbirinden ayırıyoruz. Variable boyut diyelim. Şimdi alacağımız değeri de buraya yazalım. Boyut. Buradaki variable'daki boyut buraya geliyor. Boyut eşittir tk string var diyoruz. String değişkenine dönüştürüyoruz buradaki boyutu. Bakalım çalışıyor mu? Evet, sadece birine tıklayabiliyoruz böylelikle. Bunları da seçebiliyoruz. Şimdi geldik, bunları sipariş ver butonu oluşturacağız. Bunları da sipariş ver dedikten sonra buradaki girilen bilgileri çekecek ve siparişimizi oluşturacak. Yapacağız. Bunun için öncelikle bir fonksiyon oluşturalım. Def sayesinde fonksiyon oluşturabiliriz. Böylelikle fonksiyon oluşturmayı da görelim. Sipariş Ver. Ver diyelim fonksiyona. C Sharp'ta süslü parantezde burada bu iki noktayla oluyor. Şimdilik pass diyorum, bir şey yazmayacağım. Şimdi bir buton oluşturalım. Şöyle sipariş diyelim, eşittir tk nokta button diyelim. Form yazmayacağım. Bunu zaten tek formumuz olduğu için text'ini girelim hemen butonun. Text eşittir. Eşittir. Birazcık duraksıyorum çünkü şu an saat gece 2, o yüzden. Sipariş ver butonu olsun butonun adı. Virgül diyorum, parametre atalım. Aktif, pardon yanlış yazdım. Aktif background dersek aktif olduğunda alacağı rengi seçebiliriz. Sipariş olduğu için green diyelim. Virgül. Comment ekleyeceğim şimdi. Bu comment ne demek? Bizi oluşturduğumuz fonksiyona götürecek. Sipariş ver burada çıktı. Comment oluşturduğumuz fonksiyona götürecek. Ama bunlar bitti. Bir de şimdi bunu konumlandıralım. X eşittir 130 olsun. Virgül y eşittir 160 olsun. Bakalım. Bastığımız zaman gördüğünüz gibi yeşil oluyor. Bastığımızda hiçbir şey olmuyor. Yeri fena değil gibi. X'i birazcık daha yana çekelim. İyice bir ortalandı. Yeri de güzel, fena değil. Birazcık aşağıda indirebiliriz. 175 yaptım.
160 iyi. Bakalım, boyutlandırıyoruz şu an böyle deneyerek. Evet, yeri güzel. Böyle kalabilir. Bir de sipariş bilgileri adında bir label oluşturalım, daha güzel gözüksün. Sipariş B diyelim, eşittir. Birbirinden ayırsın ki çağırdığımız zaman daha güzel gözüksün. Kaç değişken atalım. Times 14 yapalım. 14 punto büyüklüğünde olsun. Bir de bunu place diyerek yerleştiriyoruz. Paketlememize gerek kalmadı place dediğimiz zaman. X eşittir 50 yapalım. Bakalım nasıl gözükecek. Pek de iyi gözükmedi. Nasıl yapalım? Birazcık daha bunu yukarı alalım. Şunu da biraz yana çekelim. Sipariş bilgileri böyle daha iyi ama biraz daha yana çekelim bunu. Ne kadar olsun? 150 yapalım. Böyle ortalandı. Bir de bunun rengini yeşil yapalım ya. Şöyle virgül koyalım. Foreground diyelim. Eşittir. Yeşil mi yapsak? Sarı yapalım. Evet, sarı hiç gözükmedi. Biz yeşil yapalım en iyisi.
Evet, böyle daha güzel. Şimdi şuraya bir hashtag işaretiyle sipariş getir diyorum. Buradan sonrakilere siparişimizi getirmek için yazacağımız kodları gireceğim. Öncelikle şuradaki bir fonksiyonumuza sipariş ver butonu oluşturmuş muyduk? Bakalım tk buton command sipariş ver. Evet. Command sipariş vere götürüyor bizi. Pas geçmiştik. Pas geçmeyi siliyorum. Buna bastığımız zaman ne olacak şimdi? Bunu söyleyeyim. Şöyle bir şey yapalım. Nerede? Label ad diyelim. Label adı alsın. Adres, içindekiler, boyut. Bunların aynısını böylece kopyalıyorum. Def sipariş verin içine yapıştırdım. Tuhaf. Bir dakika. Boşluk bırakarak hepsini şu fonksiyonun içine aldım. Evet, az önce ufak bir hata almıştım. Şimdi sipariş ver fonksiyonunun içine sipariş ver butonuna basıldığı zaman bir buton oluşturmuştuk. Şuradakilerin aynısını kopyalayıp sipariş ver fonksiyonun içine yapıştırıyoruz. Sadece aynı label'ların gelmesini sağlayacağız. Buraya bastığımız zaman aynıları gelecek fakat X'i ve Y'yi değiştirmemiz lazım. Sadece Y'yi değiştirsek olur diye düşünüyorum. Mesela şunu 140 yapalım, bakalım nasıl olacak. Burayı 340 yapalım. Ad soyad buraya geldi. 240 yapalım. Evet, tam istediğimiz gibi oldu. Hepsini 200-200 arttıralım o zaman.
Evet, tam istediğimiz gibi oldu. Şimdi entry'lerin içinden bilgi almamız lazım. Bunun için evet, entry'leri bulduk. Entry'lerde birazcık oynama yapacağız. Entry'lerin içinden bilgi almak için şöyle ki text value dedim. Eşittir dedim. Buraya da bir değişkenin adını yazacağız. Hemen şöyle bir değişken atayalım. D al, yani değer al anlamında. Dal yazdım buraya hemen. Eşittir. Tk nokta string var. Bunu hemen şeye dönüştürdük. String değişkeni, string adında bir varyasyona değişkene dönüştük. Değer al 2 yaptık. Tk nokta string var yaptım. Yani şu değer al 1 ve 2'nin içine buradaki değerleri yazdıracak. Entry'lerdeki buralara da dal ve aynısını hemen şuraya da yapayım. Değer al 2 yaptım. Evet, burası bu kadar da entry'lerden artık bilgi alabileceğiz bunlar sayesinde. Evet, gördüğünüz gibi şurada bir hata aldık. Bakalım hata neymiş. Uncov option option text value diyor. Tamam, devam et diyelim. Demek ki nerede hemen şu text value değil, text böyle olması lazım. Başlat diyelim. Evet, hata almadık. Şimdi ne yapacağız? Text variable dedik. Dal ve dal 2'ye atadık bunları. Ve şimdi sipariş ver fonksiyonumuza hemen bir şey daha ekleyelim. Bunların aynısını ekleyeceğim. Yani bunlarda ne olacak? Aldığımız verileri bunların adın karşısına, işte siparişteki adı, adresi karşısına siparişteki girilen adresi atayacak. Bunlar için hemen şuraya ad 1, adres 1, içindekiler 1 ve boy 1 diyelim ki farklı olsunlar. Bunun için tabii bir şey daha yapmamız lazım. Text'te text değil de eşittir dal demiştik hatırlarsanız. Dal nokta get diyorum ve içindekileri çekiyorum. Dal dediğimiz şeyin adresi de aynısını yapalım.
Atadığımız verileri getirmeye yarıyor. Dal 2 nokta get diyelim. Şöyle yapalım. Bunlar gelecek. Bir de tabi aynı şekilde boyut bilgisini alalım. Boyut bilgisi nereden alacağız? Bu biraz daha basit. Boyut nokta get dediğimiz zaman boyut bilgisini de bu şekilde alabiliyoruz. Bakalım hemen küçük boy vesaire, value variable, burada boyut demişiz. Boyut bilgisini de buradan alacağız. Geriye ne kaldı? İçindekiler kaldı. İçindekilere geçelim nasıl yapacağımıza. İçindekiler kısmında şöyle yapacağız. Şunu silelim. İçindekiler için ne demiştik? Biz değer atamıştık. Gördüğünüz gibi değer 1 artı, şöyle yapalım yalnız. Daha güzel gözüksün. Değer 2 artı, boşluk veriyorum burada. Değer 3 diyelim. Hepsini yan yana toplayıp yazdıralım. Deneyelim bakalım ne olacak. Hata verdi. Evet, tamam. Şunu çözelim. Evet, hatayı çözdüm. Nasıl olacakmış? Şuraya get yazmayı unutmuşuz zaten. Hemen noktayı koyduğumuz anda bize uyarı veriyor. Get diyeceğiz. Değer 1. Değer 2'den sonra da nokta get diyorum. Değer 3'ten sonra da get ile çağıracağız. Değerlerimizi böylelikle çekeceğiz. Bastığımız zaman bakalım hatayla karşılaşacak mıyız? Hepsi seçili geliyor string olduğu için. Hatayla karşılaşmadık fakat üst üste binme yaşadık. Hemen bunu da üst üste binmesini geçirelim. Ne kadar olur? Hemen 50'den başlayalım. 50 diyelim. Bakalım nasıl gözükecek. 50 de az oldu. 150 yapalım.
Evet, 150 olduğu zaman yine birazcık da olsa gözüküyor. Fakat yanlış bir şey mi gördüm ben? Adres ve içindekiler birazcık kaymış gözüküyor. Evet, anladım. Bunu 120 yapalım. Bunu da 40, 30. Hepsini gerçi 120 yapabiliriz herhalde. Şöyle deneyelim bakalım nasıl olacak. Başlat diyelim. Evet. Hepsi düzeldi. Sucuklu 0, zeytinli diyor. Ha, mısırın o seçmediğimiz için 0 olarak aldı. Seçilmeyen değerini. Güzel. Programımız çalışıyor. Örnek bir programda böylelikle yapmış olduk. Evet, yavaş yavaş videonun sonuna gelelim hemen. Zaten 20 dakika olmuş. Şöyle Kaan Gökçe diyelim. Adres Tekirdağ. Evet, orada yaşıyorum. Aynı zamanda Balıkesir'de tabii bir ayağımızda Balıkesir vesaire vesaire. İçindekiler sucuk olsun, mısır olsun, zeytin de olsun, hepsini seviyorum. Bunda orta boy yapalım. Ruhumuz fakir, büyük seçemiyoruz. Sipariş ver dediğimizde Kaan Gökçe geldi. İçindekilerin bir kısmı gelmedi. O kadar da olur tabii. Şöyle yapalım. Evet. Geldi gördüğümüz gibi. Pizza sipariş programımız böylelikle tamam. Şimdi bundan sonra ne yapılabilir daha fazla? Şöyle yapılabilir. Bu sipariş bilgileri yine bir mail SMTP kütüphanesi kullanılarak Python'da sipariş bilgileri böylece hani firmaya gönderilir gibi mail atılabilir. Bunu da yapabiliriz tabii ilerleyen süreçlerde. Fakat video serimiz 5 video olduğu için videonun süresi dahil uzadı. Burada bu programı bitirmek istiyorum. Gayet iyi bir tasarım uygulaması örneği olmuş oldu. Evet, bugünlük bu kadar. İşte dediğim gibi geliştirilebilir, mail olarak gönderilebilir girilen şeyler. Tabii şu taraf bir silent olacak, kullanıcıda, son kullanıcıda olacak. Bu tarafta yine aynı silent üzerinden mail olarak gönderilebilir. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Video bu kadardı.